Video kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta, ne Minecraft'ta? Dediğim gibi kafa Minecraft. Balyoz mu yoksa çivili sopa mı? Ya Allah. Bir de benim şeyim de var. İkimiz, ben pro'nun prosuyum arkadaşlar. Belli balyozla adam arkadan alev atıyor. Benim elimde balyoz var. İkisinin de işini bitirdim. Protosuyum oyunun. Bir sniper'la sıkıyor bana terbiyesiz. Orada biri var, görmedim sanmayın. Sen hangi akla bana sıkıyorsun lan? Terbiyesiz. Yürü. Sen hangi akla bana sıkıyorsun? Terbiyesiz seni. Ben böyle adamları acı avayamam kardeşim. Nefret ediyorum şu oyunlardan ya. Neyse. Sen burada kim var? İçinde. O zaman onu öldüreceğiz arkadaş. Lan yeter, yeter. Yeter. Şöyle. Ya bana roket atmıyor ki. Şurada durdu. Gelmiyor bana. Ya bana roket atmıyor ki adam ya. Ya, bu adam biraz fazla cıvıttı. Patlatın lan şunu. O kim lan? Sen misin o terbiyesiz? Bu. Adını biliyorum bu. Senden intikamımı alacağım oğlum. Senden intikamım acı olacak. İntikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Güle güle. İntikam soğuk yenen bir yemektir. İntikamını alacağım. Bu değil tabii ki, intikamımı alacağım ama gene öldüreyim. Ne olur ne olmaz. Ben de ondan intikamımı alacağım. Onun intikamı da o benden alır. Gerçekten çok mantıklı bir cümle oldu. Ya nefret ediyorum reklamınızdan da, huyunuza da, puyunuza da. Hem ben niye bunu oynuyorsam? Şöyle. Hedefim 105 para. Biliyorum bayağı zor olacak. Bu kaç para? 200 paraya hebesinin içi. Nerede benim Shrek kardeş? Bu değil. Heh, burada Appalate. Heh, şimdi ayvayı yediniz. Ay. Tahtalı Köyü şu an bunu almakla Tahtalı Köyü X1X uçuş bileti kazandılar arkadaşlar. Ben size diyeyim. X1X uçuş bileti. Yürü. Sen de geç. Senden korkan senin gibi olsun lan. Aa, bu bizdenmiş. Bu düşmandan. Tamam arkadaşlar, neyse bu videomuzdan bu kadar olsun. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.